Sen mesela yaşayacak az vaktin kalsa, Allah uzun ömürler versin Hıncal abiye bu arada.
Kendi konserime gider miyim?
Gider misin? Onu sor. Yani onu sor.
<laughs> Giderim çünkü vermek zorundayım.
<laughs> Hayır hayır, yani senin gibi bir adam daha olsa onun konserine gider misin?
Ve seviyorum, konser vermeyi seviyorum.
Ya da bir yani senin sahnede yaptığın şeyi
Ama Hıncal benim sahnede yaptığım <laughs> şeyi yapmıyor ki.
<laughs> Çok tatlı adam. Bayılıyorum sana hakikaten. Müthişsin, müthişsin yani.
Sorun değil. Hıncal Uluç kendi düşmanlığını, kendi küslüğünü, düşmanlık değil, küslüğünü yok ederse ben de yok ederim.
Evet. Hiç bundan haberim yok bu arada.
Hiçbir sıkıntım olmaz.
Hı. Ama bundan kesinlikle haberim yoktu. Çok özür dilerim ayrıca da.
Yok yok, hiç sorun değil.
Böyle bir şeyi uyandırmak falan, böyle bir bilgiye sahip değilim.
Yok yok.
Yani ayrıca da hayır, benim yani bana da şunu düşündürttü.
Yok.
Acaba ben böyle bir hani desem ki hani artık az zamanım kaldı ve ben eğlenmeliyim, gülmeliyim ve mutlu olmalıyım filan. Yani çünkü sonuçta birazdan yönelteceğim soruların içinde de var bu. Yani Fazıl Say'ın yaptığı müzik Türkiye'de sık rastlanır. Herkesin koşa koşa eğlenmeye gittiği bir müzik değil. Bu ciddi bir iş yapıyorsun ve hayatında da popüler olmak, olmamak, hangi müziği icra etmek soruları hem gençlerin hem senin sürekli başındadır zaten. Yani dolayısıyla bunun böyle bir tercih nedeni olması o sırada beni çok şaşırtmıştı. Hoşuma da gitti aslında.
Evet. Evet.
Peki. Özür dilerim tekrar, ben farkında değildim, böyle bir damdan düşercesine bir şey oldu söylediğin.
Son cümleni ilaveten belki hem soru hem cevap gibi açıklamak isterim. Bu bahsettiğin klasik müzik konsere eğlenmeye gitmiyorlar konusu tabii ki Beethoven eğlence müziği değil ya da benim Nazım Oratoryosu falan eğlence değil ama yani bu da bir görsel şölen ve aynı zamanda da bir kültür sanat ve ben insanların son özellikle 10-15 yılda kültür sanata, tiyatroya, konserlere çok daha fazla gittiğini gözlemliyorum.
Evet. Hı.
Daha geniş kitlelere yayıldığımızı gözlemliyorum. Bunda belki benim de payım vardır. Yani
Evet.
çünkü ben halka dokunmak için bir gayret sarf ettim. Şarkılar besteledim, Türk şairleri besteledim. Yani Türk halkı. Ve aynı zamanda da bu ön yargıdır. Yani Batı kültürü benim değil. Batı kültürü benim değil ne demek ya? Yani o dışlanmak zorunda mı? Yani onu yapan insan ya da reddetmek mi zorundasın kafasına? Hayır, bu ön yargıları biraz kırdığımızı düşünüyorum.
Hı.
Tamamen kırdık demiyorum. Ve insanlar ne bileyim, Fazıl Say'ın Instagram'da 1 milyon takipçisi var. Bu demek değil ki 1 milyon kişi şu anda Beethoven'dan çok iyi anlıyor. Bunu demek istemiyorum.
Ama şunu söyleyebilirim. Yani bazı rakamlara baktığımda benim hoşuma gidiyor. Mesela Ay Işığı Sonatı'nı koymuşum, 150 bin kişi tıklamış. Bunda anormal hiçbir şey yok. Ay Işığı Sonatı bir pop parçası kadar da meşhur da bir şeydir aynı zamanda. Dünyanın her yerinde herkes bilir. Ama mesela 3 gün sonra Beethoven'ın son dönem eserlerinden Opus 110 Sonatı da soyut ve şey bir müziktir. Hatta kendi dönemine göre avantgardist bir müziktir. Onu koyduğumuzda 50 bin tıklanıyor. Bak bu önemli bir rakam mesela. 50 bin kişi bir Beethoven'ın çok az bilinen ve çok soyut bir şeyini dinlemiş, kale almış, altına yorumlar yazmış. Bu önemli. Ayşe'nin 150 bin tıklanmasından çok daha önemli olan bir şey. Böyle böyle sosyal medyanın da, eğer sosyal medyayı bunun yararına, bunun faydasına kullanacaksak bir gelişme gözlemliyorum. Bu aynı zamanda sana da naçizane sorun parantez içinde sen de gözlemliyor musun olacaktı.
Hı. Evet. Neden? Çünkü bilgi toplumu bugün anlaşılmaya çalışılan, fütüristik tartışmalarda, konuşmalarda geçen, yani biz bu sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçerken bu bizim hayatımızda nasıl değişiklikler yaratıyor, neleri etkiliyor, hangi davranışlarımızı etkiliyor, neyle neyi tüketerek yaşamaya başlıyoruz artık. Daha çok neyi tüketiyoruz derken aslında bilgiyi daha çok tüketiyoruz. Aslında bu çok normal geliyor bana. Buradaki tabii ki her şey bilgi, her şey enformasyon. Yani bana sorarsan bir ülkenin uluslararası bir klasik müzik icra eden sanatçının Instagram'da 1 milyon takipçisi olması çok güzel. Ama her gün ölü hayvanları tokatlayan kebapçının 30 küsür milyon takipçisi var. Şimdi ya anlatabildim mi?
<laughs> Anladım.
Yani şimdi bu adam üstelik dünyada senden de daha meşhur. Şimdi bilgi toplumu neyi tüketiyor? Neyi tüketiyor dediğimiz zaman tabii ki bir yandan da o sanayi toplumunun artığı olan başarı nedir? Neye göre başarıdır? Çok para kazanmak mı başarıdır? Çok şöhretli olmak mı başarıdır? Tartışmaları içerisinde sürüklenip duruyoruz. Dolayısıyla her gün ölü hayvanları tokatlayan kebapçı maalesef burada bütün rekorları kırıyor. Yani bir yerde hemen şuna geçeyim, onu şeyden baksaydım. Şimdi bu da aslında bir popüler iş, değil mi?
Şu Dünyanın Sırrı albümü mü?
Evet ve çok güzel.
Popüler iş değil.
Evet ama aslında bunu sabaha kadar tartışırım. Yani bunun bir popüler iş olduğu ve çok iyi bir popüler iş olduğu konusunda kalıbımı basarım. Çünkü tabii ki hemen eskisi gibi değil. Böyle çok teşekkür ederim imzaladığın ve bana getirdiğin için. Tabii ki benim evde bir turntable'ım, evet, plak çalarım var.
Bir pick-up var.
Tabii ki orada bunu hissetmek ve dinlemek isteyeceğim ama hemen yaptığımız şey aslında işte Spotify falan gibi bir dijital platformdan bakmak. Şimdi bu bir kere bir nostaljik tarafı da var. Çünkü bu bir artık müziği yayan bir araç değil bu artık. Yani insanlar bunu alıp ilk defa şarkıyı bununla dinlemiyorlar artık. Bir 33'lük vinil.
Dinleyen var. Şimdi CD hala var. Çok azaldı. Biliyorsun senin de demin dediğin gibi biraz her şey Spotify, Apple gibi dijital şeylerde, streaming'de.
Evet.
Bu tabii müzik sektörünün ekonomisini tamamen çökerten bir şey aynı zamanda.
Evet.
Evet. Biz yani CD ve plağımız var olduğu için yine şükrediyoruz. Bir de elinde onu tutmak, onun değil mi? Pick-up'a plağı yerleştirirken verdiğin kültürel bir emek de var. Yani o bir zevk, o bir aslında o bir kültür kendi başına. Ne çalarsan çal, hangi plak olursa olsun. Bence bunu Türkiye'de birkaç bin olduğunu düşünüyoruz biz.
Hı hı.
Hala plak koleksiyonu olan insanların.
Evet, evet.
Çünkü mesela bende yok. 1980'lerin sonlarıydı hatırlarsın plaktan CD'ye geçildiğinde.
Evet, evet.
Ondan sonra yavaş yavaş plak olayı, pick-up olayı tükenince her şey CD olmuştu. Şimdi son 5-10 yıldır da CD de bitiyor, o hepsi gidiyor, şey
Plak tekrar. Ama orada CD raflarında bütün dünyada gezdiğimiz işte mağazalarda
çok azaldı ama. CD de plakta çok azaldı. Dünyada da.
yalnız ben mesela işte Paris Fnac'ta, Paris Fnac'larda
Hala var.
CD raflarının, yani çok iyi biliyorum gidip işte CD aradığım yerlerde o rafların artık plaklarla dolu olduğunu gördüm ve daha da ilginci tabii ki böyle büyük müzik mağazalarında işte klasikler, caz, ondan sonra pop, işte uluslararası müzik, etnik müzik filan rafları arasında aslında hala en büyük yeri tutan klasikler ve cazlar.
Evet. Aha, evet. Evet.
Çünkü aslında kopya satanlar bu şekilde klasik albümler ve caz albümler kopya satabiliyor hala. Hard copy dediğimiz.
Evet. Ha.
Şimdi sorulara geçmek istiyorum. Hayattan Soru. Çocukluğunda babanın arkadaşları olan Metin Altıok, Cemal Süreyya, Turgut Uyar, Aziz Nesin ve Yaşar Kemal'le Ankara'daki evinizde sıkça vakit geçirdin. Babanız Ahmet Say siyasi görüşünden dolayı hapishanede olduğu dönemler dışında çok ilgiliydi seninle.
Hı.
Ve 2 yaşında plastik bir düdükle beste çaldığını fark etti ve seni piyanoya yönlendirdi.
Hı hı.
Aslında piyano babanın da ilgi alanıydı ama devam edememişti. Bu hikayeyi acaba anlatmak ister misin, müziğe nasıl başladığını?
Tabii ki anlatmak isterim. Ben tavşan dudak doğdum. Yani bu şu demek, üç dudağı oluyor bebeklerin. Bu tavşan dudak meselesi tehlikelidir, ölümcüldür. Yani 70'lerde bayağı iki bebekten biri ölürdü bunda. Annem evini sattı ve ben Londra'da ameliyat oldum. 1 yaşındayken. Türkiye'de bir ameliyat geçirmiştim 3 aylıkken, bu ameliyat başarısız geçti. Sürekli 24 saat kontrol etmek zorunda çünkü çocuk yutkunuyor vesaire vesaire. Sonraki bu Londra'da başarılı geçen ameliyattan sonra doktor anneme işte 2-3 yaşına geldiğinde oyuncak kaval, melodika, trompet vesaire onları çalsın ki dudağını geliştirsin. Biraz düzeltebildiğimiz, <laughs> biraz düzeltebildikleri dudağım gelişsin diye annem de onları oyuncak olarak almıştı ve ben çalmaya başlayınca radyodan, plaklardan işte duyduklarımı aynen çalabiliyordum. 3 yaşında, 4 yaşında. Sonra babamın senfoni orkestrasından bir arkadaşı vardı. O Boğacı Ali Kemal Kaya. Bu babamın rakı arkadaşlarından biriyle. Eve geldiğinde ya senin oğlan doğru çalıyor falan bana ertesi gün geldi, notaları öğretti. Renklerle ama.
Hı.
Doğru notası mavi renk, re notası yeşil, ne işte mi sarı. Sonra dedi ki biz bunu duayen hoca var Ankara'da, Mithat Fenmen. Bu çocuğu Mithat Fenmen'e bir gösterelim. Usta işte İdil Biret'in de Güversver Pekinerlerin de hocalığını yapmış olan çok önemli bir müzisyendi Mithat Fenmen. Onun öğrencisi olsun. Mithat Hoca'ya biz gittiğimizde bu çocuk daha çok küçük, yani elleri de çok küçük ama seneye getirin bana dedi. Ben 5 yaşında piyanoya Mithat Fenmen'le başladım. Hikaye böyle. İlk sorunun ilk cümlesine gelince, çok uzatıyorsam kesebilirsin beni.
Hayır, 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 hayır. Çok heyecanlı hikaye bu.
<clears throat> Babamın edebiyat, babam bir edebiyatçı. Özünde bir edebiyatçı. Hikayeleri çok güzeldir.
Hı.
Romanları vardır.
Onun babası da matematik profesörü mü?
Evet, dedem Fazıl Say
Evet, aynı isim.
çok iyi bir matematik profesörü. Berlin'de öğrenim görmüş. Türkiye'de matematik lise, ortaokul lise kitaplarını yazarmış 40'larda 50'lerde.
Neyse babamın edebiyat çevresi Cemal Süreyalar, Metin Altıok, Aziz Nesin, Yaşar Kemal Ankara'ya geldiklerinde bizim evde kalırlardı. Yani düşün, bu tavukçu lokantası vardı bir tane ama edebiyatçılar orada buluşurdu. Ve bunlar efsane edebiyatçılar şu an düşününce. Orada ben de ve Metin Altıok'un kızı şu anda CHP milletvekili Zeynep Altıok. Bizi böyle sandalyelere yatırırlardı. Biz orada uyurduk. Uyuyakalırdık. Onlar gece birlere, ikilere kadar sert tartışmalar vesaire. Çok önemli bir anıdır benim hayatımda ve
Bu bugünün çocuklarının kesinlikle anlayamayacağı şeyler. Bugün
konuştuklarını ben de anlamıyordum. Ama olsun.
hayır, şunu anlatmak, yani o sandalyeye yatma meselesi. Ben de sandalyeye yatırılmış bir çocuğum. Senden 6 yaş büyük bir çocuk olarak belki ben daha fazla, belki sana daha az kıymışlardır da bana çok kıydılar bu sandalyeye yatmak konusunda. Hakikaten çocukları, yani sandalye dediğimiz koltuktan filan bahsetmiyoruz. Yan yana konulmuş tahta sandalyeler ama bu bütün dünyada da böyleymiş.
Tahta sandalye. Evet. Evet.
Yani o neslin çocuklarına olan davranışları ama ileriki zamanlar gösterecek. Bizim neslimizin çocuklarımıza davranışlarımızla biz ne ürettik? Bizden öncekiler bizimle ne üretmişler? Bunu herhalde daha sonra anlayacağız. Peki burada ailene baktığın zaman nasıl yorumluyorsun? Yani böyle bir aynı isimdeki büyük babadan mutlaka sana bir şey gelmiş. Ama siz üç kuşak mı çok başarılısınız? Yani hem sen hem şu anda tedavi görmekte olan Allah sıhhat versin babacığın, hem de sen.
Babam. Sağ ol.
Ya bu kolay rastlanır bir şey değil çünkü genelde ya ortada bir büyük baba ya da dede torun vardır. Aradaki tip biraz şeydir. Ya da bir sonraki, yani senden sonraya sıçrar falan. Nasıl olabiliyor bu?
Şöyle, dedem Fazıl Say, ben kendisini hiç görmedim. 1952'de vefat ediyor.
Hı hı.
15 çocuklu Erzurumlu bir ailenin oğlu ve bu 5 yaşından, 7 yaşından, 8 yaşında fark ediyorlar ki olağan ötesi matematik denklemleri yapıyor.
Evet.
Ve bilir kişiler, daha Cumhuriyet bile kurulmadan yani bu, onu İstanbul'a yolluyor. İstanbul'da da liseyi bitirtip hemen Almanya'ya öğrenci olarak gönderiyorlar. Almanya'da dedem Berlin'de matematik okuyor ve birincilikle mezun oluyor. Bu yıllarda da aynı zamanda eklemek isterim. O yıllarda Nazilerin karşıtı olan, Hitler karşıtı olan Almanya'da bir Spartakus Bund vardı. Bu sol bir grup.
Hı hı.
Biraz anarşik de bir grup. Başlarındaki kadın Rosa Luxemburg. Tarihi bir figürdür.
Hı.
Bu muhalif hareket. Ama halk hareketi. Onların ordusu mu diyeyim, çetesi mi diyeyim, yani sokak çatışmalarına kadar tüfekli katılmış bir insan dedem.
Şöyle babam müzikle, evet, piyano çalarak biraz başlıyor ama devam ettiremiyor. Babam da orada da bir hikaye var.
Orada da bir hikaye var.
Babamın erkek kardeşi amcam 3 yaşında verem oluyor. Her şeylerini satıyorlar çocuğu iyileştirmek için ama kurtaramıyorlar. 4 yaşında ölüyor. O hikayeye pek girmek istemedim ama.
Sadece şunu söyleyelim. O sırada babanı
Piyanoyu da satıyorlar dolayısıyla.
evet bu arada ama yok öyle bilmiyorum hikayeyi.
Yok yok, piyanoyu satıyorlar. Yani çocuğu, yani evde hiçbir şey kalmamış artık.
Benim bildiğim düzelteyim o zaman yani babanı kardeşten ayırıyorlar diye bir şey biliyorum ben ve sonra kardeşi kaybettikten sonra bir daha piyanoya dokunmak istemiyor gibi bir
Evet, doğru, doğru. Eve döndüğünde evet. Yok, evde piyanoyu da satmış oluyorlar.
piyano da yok.
Ama yani bir daha alınmış olma ihtimalinde herhalde bir daha dokunmak istemeyecekti gibi de bir psikoloji de olmuştur. Haklısın onda. Babam da Almanya'da öğrenim gördü. Gazetecilik ve felsefe öğrenimi gördü ve müzikoloji de gördü. Döndüğünde babam Bingöl'de, önce Bingöl'e gitti 5 yıl. Ve bir yıllık bir şey için aslında 5 yıl kendi isteğiyle kalmış. Bugün hala Okan Bingöl'den bizi ararlar, babamı ararlar. O Bingöl'de bir köyde ilkokul öğretmenliği yaptı. Torunları vesairesi çok ilginç bir şeydir. Babamı orada hakikaten şey gibi görürler yani. Reisleri gibi görürler. Ondan sonra
Özür dilerim, bu hem bir parantez açmak için söylüyorum yani hem büyük baba hem baba hem de torun bir kere bunlar Cumhuriyet çocukları.
evet.
Tarihi olarak bir önemleri var ve mutlaka siyasi düşünmüşler bu üç çocuk da.
Evet. Bunlar, evet, sol düşüncenin.
Peki kendini nasıl bir yani böyle bir büyük babanın ve babanın çocuğu olarak aslında çok büyük, biraz sarkastik bir soru soracağım. Çok büyük bir şey başardığını düşünebiliyor musun? Yani bilmiyorum ki onlar o kadar iyiymiş ki. Yani onları ne kadar düşünüyor musun?
Ama herkes kendi dalında. Şimdi birisi matematikçi, birisi edebiyatçı, birisi müzisyen.
Edebiyatçı.
Benim kızım da binicilik sporcusu, o da Almanya'da. 4 kuşak aslında Almanya'da öğrenim gördü.
Evet.
Yani bir Almancıyız biz bir yandan.
Bu hayattan üçüncü soruya geçiyorum. Son dönemde pop kültürünün ezici bir üstünlüğe sahip olduğunu, bütün dünyanın bununla savaş halinde olduğunu söylemiştin. 4500 kişilik salonda yapılacak konser biletlerin 3 gün içinde tükenince bu sayıya bir ben bir de Tarkan ulaşıyor demişsin. Bu ülkede en çok Fazıl Say ve Tarkan'ın dinlenmesinin sence sebebi ne? Ve soruyorum şimdi, sen kimi dinliyorsun?
Ben evde çok fazla klasik müzik dinlemiyorum. Çünkü bütün gün çalışıyorum zaten. Bach çalışıyorum, Schumann çalışıyorum, beste yapıyorum. Evde biz eşim Ece ile çok değişik şeyler dinlemeyi seviyoruz.
Tarkan?
Caz olsun, Türk müziği olsun.
Yeteri kadar Tarkan dinleyebiliyor musunuz?
Tarkan'ı dinledik, Sezen Aksu'da dinleriz. Yani her şeyi dinleriz. Yani ben biraz biliyorsun arabeske karşı hem o sound'a hem o kültür olayının, ona kültür yozlaşmasına diyelim.
Rap müzik?
Hayır, sevmem.
Hı.
Kızım çok seviyor. Kumru hip hopçu.
Hı.
Sever. Onların dönemi mi?
Hip hopçu diyebileceğin kadar çok dinliyor.
Ya, yani. Ondan sonra ama iyi de klasik bilir ve değerini de bilir.
Hı. Ben hiç Tarkan dinleyemiyorum evde.
Niye? Ben severim ya.
Yeteri kadar dinleyemiyorum. Yani Tarkan'a haksızlık yaptığımı düşünüyorum bu konuda. Hep sorarım kendime niçin yeteri kadar Tarkan dinleyemiyorsun diye.
Diğer konuya gelince cümlenin başında öyle bir cümle ben etmedim ya. Bir Tarkan dolduruyor, bir ben dolduruyorum. Zaten bu doğru da değil. Doğru bir bilgi değil o. Yani Sıla da dolduruyor. Sezen Aksu da dolduruyor.
Bunu nereden aldık? Bir röportajdan mı?
Yok. Hayır, bu benim kitabımda da yok. Benim sosyal medyamda ben böyle bir kere böyle bir cümle etmem.
Evet, ben de onu merak ediyorum. Niye böyle bir şey söylenmişti?
Yok. Benim değil o.
Belki basında bir yerden, çünkü benim arkadaşlarım yani genelde basından olan şeyler.
Ama şöyle yani 4500 kişiyi bir klasik müzikçi olarak bilet satışlı bir konser yapma, bu Türkiye'deki ilklere giriyor, doğru.
Evet.
Ve mutlu muyum bu konuda? Evet. Bir yere vardık çünkü.
Evet.
Ben onu demek istemişimdir. Tarkan falan karşılaştırması yaptığımı ben hiç sanmıyorum. Tarkan'ın böyle bir ay boyunca her akşam yapıyor. Çok daha fazla da bir kitle var. Yani bu bilgi matematiksel olarak da yanlış ayrıca.
O kadar değil. Yılda sadece bir hafta. Hayır ama Tarkan da yılda sadece bir hafta. Sen daha çok çalışıyorsun ondan.
Ya ben dünyanın yerinde veriyorum. Yani ben şeyden bahsettim. Harbiye konserlerinden Tarkan'ın. Ya şimdi zaten müzik türleri ayrı, insanlar ayrı, insanların kitleleri de ayrı biraz. Yani o kitlelerin sayısal olarak karşılaştırılması da mümkün değil bence. Bana biraz daha kültür sanata ilgi duyan veya ilgi duymaya başlayanlar geliyor, değil mi? Yani onun sayısının tüm müzik sever Türkiye'deki arabesk, pop vesaire hepsinin toplamı kadar olmasını kimse bekleyemez.
Aslında
Ama bunu gayret ediyorum dediğim gibi.
senin içinde bulunduğun müzik türü de hep ki bazen bu Bundan da şüpheleniriz fazla saygı görmesine. Hep fazla saygı görmez mi? Şunu hatırlıyorum, benim de gençliğimde ciddi ciddi düşündüğümüz kız arkadaşı nereye götürebiliriz? İşte bir pop konserine mi yoksa işte bir meyhaneye mi, bara mı filan. <laughs> Ve kızlarla konuşurken kızlar da aralarında şöyle değerlendirirlerdi. O zaman ve her zaman pek meşhur, pek geleneksel olan cumartesi günleri saat 11 ya da 12'dir.
Sabah konseri.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki konser.
Ha.
Yani kızlar derdi ki, ama evet ama kızlar derdi ki yani eğer bir erkek seni cumartesi günü 11'deki Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Beethoven'a, Bach'a, Chopin'e, Mozart'a götürüyorsa o senin hakkında ciddidir.
İyi kızlarmış ama. Sen de bundan hoşlanmıyor muydun? Peki. Senin hoşuna gidiyor muydu bu?
Yani neden? Çünkü o kızı o sıkıntıya katlanacak kadar çok seviyor ya da yani bu kötü bakış, şeytani bakış bu, ya da iyi niyetli bakış şu. Yani diyor ki ben seninle o kadar ciddiyim ki seni en saygı duyduğum, herkesin saygı duyduğu bir müziği dinlemeye götürüyorum. Ama sen de hep bu emniyetli dünyanın içinde değil misin biraz?
Hangi emniyetli?
Biraz emniyetli değil mi bu dünya? Hep saygı duyulan olmak.
Ne bakımdan emniyetli kelimesi?
Aslında içinde bir soru var. Yani aslında bu dünyada insanı daha da fena pataklayabilirler mi popüler müzik dünyasına göre? Başarısızlık halinde. Çünkü sonuçta bir adamın Beethoven çalması saygıdeğer bir olaydır.
Anladım, anladım.
Yani herhangi bir adamın herhangi bir şarkıyı çalmasından.
Şimdi şöyle Okan, anladım sonra, şimdi anladım. Popüler müzik dünyasının yaratanları, yani bir popüler starı yaratanlar plak firmaları olabiliyor, medya, yani medyanın kuvvetli olduğu dönemlerden bahsediyorum. 90'lar, 2000'ler, 2010'lara kadar değil mi? Medyanın yarattığı figürler var. Televizyonun yarattığı figürler var gibi. Biz ise kimsenin yarattığı bir şey değiliz. Biz yeteneğimizle, çalışmamızla, işte yaratıcılıkla bilmem ne geliyorsun. Dünyanın her yerinde de aynı şeyi yapıyorsun. Venezuela'da başaramamışsın da, Türkiye'de başaramamışsın da, Bulgaristan'da başarmışsın, Japonya'da başarmışsın. Sonuçta bir gezegene, bir insan olma hitap eden bir şeydi. Bir ülkenin sadece nasıl anlatayım yani uluslararası olamayacak, öyle bir görüşü de olmayan, öyle bir hedefi olmayan müzisyenleriyle, nota bile bilmeyen bazı müzisyenleriyle biz aynı şey değiliz ki zaten. Onları bizi yaratan medya değil veya bu çevre değil.
Aslında şu da var. Yani bu müzik, bu müziğin içindeki insanların popüler olması, popüler olabilmesi de ne kadar zor. Yani bu bir tıp insanının popüler olması gibi bir şey.
Zor.
Demek ki çok iyi bir beyin cerrahı ki biz ondan söz edebiliyoruz. Yoksa beyin cerrahlarını tanımayız.
Evet.
Onlar kadın programlarında filan, öğleden sonra programlarında yer almazlar. Şimdi alıyorlar tabii ki.